Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir el açması börek tarifiyle geldim. Türkiye'nin her yerinde hemen hemen bilinen, Gaziantep'te de adına kömbe denilen tepsi böreği tarifi arkadaşlar. Nasıl yapmışım sizleri bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Hamurumuzu yoğuralım. Önce bir bardak su, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, yarım çay bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Biraz fazla görünüyor aslında. Bir çay bardağı da yoğurt ekliyorum. Yoğurt dağılsın diye şöyle bir çırpıyorum. Üzerine 5 su bardağı, klasik su bardağıyla 5 su bardağı un ekliyorum. Kullandığım çay bardağı 100 mililitrelik, su bardağı 200 mililitrelik. Birazcık da tuz ekleyip hamurumu hemen yoğuracağım. Bu kömbenin hamurunu tam buğday unuyla açarsanız yoğurt veya sıvı yağ eklemenize gerek olmaz arkadaşlar. Sadece suyla yoğurabilirsiniz. Ben beyaz unla açtığım için, beyaz un biraz sert yapıda bir hamur olacağı için hamuru yumuşatmak adına hamuruna yoğurt ve sıvı yağ ekliyoruz ki daha kolay açılsın, kurumasın. Şimdi 9 eşit bezeye bölüyorum. Şöyle bezeleri eşit bir şekilde yapıp kenara alıyorum. Avuç içi büyüklüğü kadar bezelerimiz. 9 katlı bir börek olacak. Hamurlarımızı kenara aldık. Üzerine bir poşet geçirip biraz kendini salması için dinlenmeye bırakıyoruz ve o sırada biz kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. Harcımız için 400 gram kadar kıyma, birazcık sıvı yağ ekleyip kıymayı tavada suyunu çekip tekrar çekene kadar, suyunu salıp sonra <laughs> tekrar çekene kadar kavuruyoruz. Üzerine de 1 kilo kadar, tam 3 tane büyük boy soğan doğradım. 1 kiloya yakındı. Soğan doğruyoruz. Soğanı bol oldukça daha güzel olacaktır. O yüzden soğanı biraz fazla miktarda kullanıyoruz arkadaşlar. Bol soğanlı bir börek olacak. Soğanlar da suyunu çekince hemen birazcık salça ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar biber ve domates salçası karışık salça kullanıyorum. Eğer karışık değilse bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyebilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve birazcık da karabiber ekliyorum. Hafifçe bir soteledikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Kıymayı bir kenara alıp hamurlarımı açmaya başlayacağım.
Evet, tezgahımızın üzerine birazcık un serpiyoruz. Hamurlar da dinlenip kendini salmış, çok kolay bir şekilde açılacak. Şimdi ben oklava yardımıyla açıyorum. Oklavayla açmak benim için daha kolay. Merdane ile de açabilirsiniz. Hamur açmayı bilmiyorsanız tepsinizin büyüklüğüne göre merdane ile yavaş yavaş açıp yuvarlak bir şekil elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi oklavayla çok daha rahat açtığım için birazcık oklavayla tepsinin büyüklüğünde açıyorum. Tepsimin büyüklüğü 34-36 santimetre kadar bir çapı var. Evet. İnce olması önemli. Çok kalın bir hamur olmayacak. Şimdi tepsimin tabanını yağlayacağım. Yapışmaması için biraz fazla yağ döktüm. Hemen şöyle fazlasını alıyorum. Tekrar hamurun aralarını yağlamak için kenara aldım. İlk taban yufkasını seriyorum. Şöyle fazla kısımlarını birbirine geçirip tepsinin kenarlarında boş <laughs> artmış hamur olmaması için konuşamadım yine. Bugün biraz halsiz hissediyorum kendimi. Çok yavaş konuşuyorum bu yüzden. Kusurum olursa affedin. Şimdi kıymasını serptikten sonra diğer hamuru açıyorum. Sizi sıkmamak adına şöyle hızlı bir şekilde göstereceğim. Tek tek hepsini açtığımı tabii ki göstermeyeceğim arkadaşlar. Ama 9 tane hamurumuzun hepsini bu şekilde açıyoruz. İncecik bir hamur açmamız gerekiyor. Yufka kalınlığında hazır yufkalar kadar ince olması gerekiyor. Hemen ikinci katımızı da açtık. Birazcık sıvı yağ gezdiriyorum üzerine. Fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yine her katına bu şekilde 2-3 yemek kaşığı kadar kıyma serpiştiriyoruz. Her katına kıyma serdiğimiz için bütün katları kıymalı olacak. Bu yüzden az serpmeye özen gösterin arkadaşlar. Çok fazla kıymaya boğmayın. Her katı kıymalı olduğu için kıymasız yeri hemen hemen hiç kalmayacak. Bütün 9 kat hamurumuzu da bu şekilde bir yufka hafifçe sıvı yağ döküp yağlayarak ve 2-3 yemek kaşığı kadar kıyma serpiştirerek bütün katları bu şekilde dolduruyoruz. Tam 9 kat olacak. Evet, son katımı da kapatıyorum.
Son katımızın üzerine şöyle kenarları bıçak yardımıyla içerisine ittiriyorum. Fazlalıklar yukarıda kalmasın diye. Evet. Birazcık yoğurt, 1 yemek kaşığı yoğurdun üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip üst kısmı güzel kızarsın diye kömbemizin üzerine sürüyoruz. Hem yumuşak olacak, hem çıtır çıtır olacak, hem de çok güzel bir şekilde kızarmış olacak. Kare kare dilimler halinde dilimliyorum. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Fırınımı ben böreği dilimlerken fırını açıyorum. Alt üst ayarda çalıştırıyorum 180 derecede arkadaşlar. Biraz ısınsın. Alt üst ayarda önceden ısıtma önemli. Çok geç ısınıyor çünkü fırın alt üst ayarda. Alt üst ayarda 180 derecede 40 dakika kadar pişiriyorum ve üzeri nar gibi kızarıyor. Fırından çıkar çıkmaz üzerine bir bez kapatıyorum. Üst kısmının yumuşaması için mutlaka bir kapak kapatın fırından çıktıktan sonra, yoksa kuruyup sertleşebilir kendi sıcağıyla. Üzerini kapatmayı unutmayın. Hemen şöyle bir tane çıkarıyorum ve gösteriyorum. Gerçekten yumuşacık. Çok sıcak olduğu için elimde tutmam bayağı zor. Ev ahalisi de malum sofrada beklediği için biraz acele etmem gerekti. Bakın şöyle katlarını da göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.